Herkese selamlar. Football Manager iki bin yirmi birde bu sefer inceleyeceğimiz Stephen Eustaquio, Fenerbahçe'nin ilgilendiği hatta temas kurduğu orta sahayı gelin biraz Football Manager'de yakından tanıyalım istedim. Eustaquio burada Kanada gözükse de iki vatandaşlığı var. Kendisi Kanada'yı seçmiş. Diğer vatandaşlığı yetiştiği ülke olan Portekiz. Şimdi Eustaquio'nun bir kere göze çarpan çok yüksek özellikleri var. Bunlardan bahsedelim. Örnek verelim. Orta sahada ön libero pozisyonda, yani kimi incelemiştik? Morita'yı. Morita'nın ne kadar savaşçı olduğunu konuştuysak Eustaquio'nun da bir o kadar defansif bir oyun kurucu olduğunu, yani genç bir Sosa diyebiliriz kendisine. Şimdi ön libero pozisyonda oyun bize defansif oyun kurucu demiş. Buradaki gerekli özellikler teknik on beş, pas on beş, soğukkanlılık on yedi, karar alma on dört, takım oyunu on beş, vizyon on dört, ilk kontrol on üç. Yani şunu diyebiliriz, teknik pas vizyon üçlüsünün bir bütünüyle bu oyuncu topu alacak, dönecek, kafayı kaldıracak, çok klas paslar atabilecek bir profil çizilmiş oyunda bize. Yanı sıra vücut zindeliğinin on altı olması, çalışkanlığının da on dört olması, çevikliğinin de on beş olması oyuncunun sürekli iki yönlü oynayabileceğini gösteriyor. Bunun yanı sıra hızı ve hızlanması da fena değil, on üç bandında. Zihinsel özelliklerde dikkat ettiğimiz, oyunda gerideyken bizi sıkıntıya düşüren bir diğer özellik olan konsantrasyona baktığımızda konsantrasyonda on üç güzel bir değer. Karar almasının da on dört olması oyuncunun topu ayağında tutarken bir anda kaptırdığı, kararsız kaldığı görünümü ortadan kaldırabilecek bir değerde. Peki biz oyuncuyu ön libero tarafında değil de ortada oynatsak yine defansif oyun kurucu rolünü. Peki biz orta sahada iki yönlü oynatmak istersek oyuncuyu hem defansif hem ofansif anlamda, bu sefer dayanıklılık ön plana çıkıyor. Burada da bir sıkıntı yok. on dört değerini almış. Takım oyunu topsuz alan on beş on üç, çalışkanlık on dört, pas on beş, top kapma on üç şeklinde gözüküyor. Yani aslında hem ön libero'da defansif oyun kurucu hem orta sahada defansif oyun kurucu, hatta iki yönlü orta saha desek bile oyuncu bize gayet güzel performans verecek bir profille karşımızda. Mezzala'ya bakalım. Mezzala gereklilikleri yine daha ofansif olan pas, teknik, topsuz alan gibi. Bir de hızlanma var bu burada farklı olarak ama hızlanması da on üç olduğu için bir orta sahadaki hem teknik hem de oyun kurucu rolündeki orta sahaların hızı hızlanmasına göre gayet güzel. Diğer yandan oyuncunun sadece yirmi dört yaşında olması ve doksan altılı olması gelişime açık da bir profil olduğunun göstergesi. Eustaquio'nun oyun karakteristiğine bakacak olursak kaleyi uzaktan yokladığı, top almak için geri kadar geldiğini, verkaç yaptığını, maçın temposuna yön verdiğini tekrar altını çizmek istiyorum. Oyun bize resmen daha genç, daha diri Milan zamanlarındaki bir Sosa'yı çizmiş desek yeridir. Çünkü Vitor Pereira'nın orta sahasında istediği özellik hem akıllı defansla orta saha arasındaki bağlantıyı kuracak, takımı hücuma çıkartacak, o iki blok arasındaki bağlantıyı kuracak akıllı bir oyuncu. Bir diğer yandan da işçi arı, savaşacak. Yani Morita'da, Eustáquio'da Pereira'nın bence birebir isteklerinden yola çıkılan bir durum. Tabii ki de ikisi birbirinden çok farklı oyuncular. Biri dediğim gibi savaşan, top kapmaya çalışan, baskı yapan, pres yapan, rakibi ısıran, kafamızda Medel'i canlandırabiliriz Morita için. Tabii Morita'da pek gerçekleşmeyecek gibi duruyor şu aşamada. Eustáquio'da henüz gerçekleşmemiş olsa da temasların devam ettiği bir gerçek. Fakat Eustáquio'da dediğim gibi orta sahanın pas trafiğini, iki blok arasındaki geçişi, defanstan topu alıp hızlıca dönüp gerekli yerlere pas atabileceğini bize gösteriyor. Yani ilerideki oyuncuları düşünürsek işte İrfan Can'ı, daha sonra Mesut Özil'i, Miha Zajc'ı, yani son pastan bir önceki pası verecek oyuncu niteliğinde bir oyuncu Eustaquio. Oyuncunun geçmişine bakacak olursak oyun bazında gayet e, güzel gözüküyor. Yani kariyer basamağını boş geçmemiş, işte böyle uzun yıllar farklı yerlerde kulüpsüz kalmamış ya da boşta kalmamış görünüyor. iki bin on iki iki bin on üç tarihinde Leire ile Portekiz'de başlayıp küçük bir Meksika macerası, yine Portekiz ve eğer ki gerçekleşirse şimdi sırada Türkiye olacak. Tabii ilginç gelebilir. Şöyle bakalım bilgiden. Oyuncunun Kanada'da oynadığı, yani Kanada milli takımını seçmesi, Portekiz'de yetişmesine rağmen Kanada'yı seçmesi de ilginç bir detay tabii ki. Fakat iki vatandaşlığı da mevcut. Medyanın gözünde defansif orta saha, kişilik olarak heyecanlı fakat itibar olarak iki buçuk yıldızı tamamlamış gözüküyor. Medyaya karşı tutumu soğukkanlı ve medya dostu olarak gözüküyor. Sevilen kişilerde ise Diego Zata var, takım arkadaşı. Bir de kardeşini seviyormuş. Kardeşi de Mario Eustaquio, yirmi yedi yaşında. O da aynı mevkide oynayan bir oyuncu ve Caldas'ta oynuyor. Ama tabii ki bizim orijinal Eustaquio kadar profilli bir oyuncu çıkmadı karşımıza. Son olarak oyuncunun özellik detaylarına bakalım. Şu anda mevcut yeteneği yüz otuz altı. Bence çok güzel, çok başarılı bir yetenekte. Ve oyun bize potansiyel olarak yüz kırk altıya ulaşabilir demiş ki biraz daha gelişebileceğini görüyoruz. Karşımıza yine benzer bir profille çıkabilir ama bir sonraki yıl yüz kırk altılara ulaşabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde baskılara dayanma on altı, profesyonellik on altı, sportmenlik on dört, süreklilik on beş, çirkeflik dokuz, önemli maç formu on iki. Bunlar da oyuncunun, bunlar da oyuncunun gizli göremediğimiz ama aslında oyun içerisinde karakterini, oyununu, maç performansını etkileyen özellikler. Baskılara dayanmada adına çıkarılan spekülasyonlardan yola çıkarak oyuncunun moralinin bozulması ya da güçlü kalmasını gösterebiliyor diyebiliriz. Evet, Eustáquio profili bu şekilde, gayet profilli bir oyuncu, gayet güzel ve lige gelirse, Fenerbahçe'ye gelirse çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Evet, son olarak oyuncunun geçen sezonki performansından da biraz söz edelim. Eustáquio iki bin yirmi iki bin yirmi birde tam otuz beş maça çıkmış, iki gol bir asistle oynamış. Daha çok oynadığı bölge otuz maç civarında ön libero'da oynamış. üç maç merkez orta sahada, bir maçta on numara rolünde oynamış. Paços de Ferreira'da toplam elli dokuz maça çıkan oyuncu üç gol bir asistle oynuyor. Chaves'te otuz beş maç oynamış, iki gol bir asistle oynamış. Lexios'ta yirmi altı maça çıkmış, iki asistle oynamış. Cruz Azul'da ise iki maça çıkmış. Oyuncunun öyle aşırı bir sakatlık ya da kart eğilimi olmadığını görüyoruz. Son olarak bu sezonki performansı ise dört kez Paços de Ferreira ile UEFA elemelerine çıkmış. dört maçta bir gol atabilmiş ve Tottenham'la da elenmişler. Yani en son görev aldığı maç Tottenham'a karşı olmuş. Evet, oyuncu yirmi dört yaşında olmasına rağmen dolu bir profille, dolu bir kariyerle ilerlemeye devam ediyor. Fenerbahçe'ye gelirse de faydalı olacağından hiç şüphe yok. Oyun açısından da iki bin yirmi iki profilinde yine güzel bir Eustáquio karşımıza çıkacaktır. Gelişimi açık, gelişmesi devam eden, kariyer yaparken keyifle oynatacağımız bir oyuncu olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi henüz gerçekleşmiş bir transfer değil ama Morita'nın biraz daha olumsuzluğa giderken Eustáquio ile ise temaslar biraz daha artmış durumda. Bakalım gerçekleşecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Eustáquio incelememiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.